Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlere şu soruyu cevaplamak istiyorum. Jersey 3 aylık buzağlar kaç para? Bu jersey hayvanların gebeleri ne kadar? Yeni gebeleri, doğurmuş hayvanlar ne kadar? Bunlarla ilgili bilgilendirme yapacağım. Bir de bu hani jersey ile ilgili hayvancılık yapmak isteyenler, bu işe girişmek isteyenler ne kadar sermayesi olması gerekiyor? Onunla ilgili hafif bir düşünceniz olsun diye bu videoyu çekeceğim. Zaten yorumlarda da biri bu şekilde belirtmişti. Şimdi arkadaşlar tek tek onları anlatacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikli olarak şunu söylüyorum. Bir jersey buzağı, 3 aylık buzağı ne kadar? Şimdi arkadaşlar saf jerseyler vardır. Bir de melez jerseyler vardır. Melez jerseylerle saf jerseyler Karadeniz kısmında, Karadeniz bölgesinde 3 aylık fiyatları aynıdır arkadaşlar. Niye? Çünkü 3 aylık hayvanın böyle saf mı olduğunu, melez mi olduğunu tam olarak ayırt edemiyorsun. Yani ikisinde de jerseyli kan olduğu için, hele de buzağlık tüyleri üstünde olduğu için tam ayırt edemiyorsun. İkisinin de fiyatı aynıdır. Şu an Karadeniz'de 3 aylık jersey buzağı 2 milyar gibi bir paraya bulabilirsiniz. 2-2,5 milyar gibi paraya rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ha ama çoğu şey şöyle yapıyor. Bu çay zenginleri, fındık zenginleri falan ahırına alıyor 3 tane jersey hayvanı. Zaten az yiyor. Fındık diplerinde, çay diplerinde otarıyor. Onun buzağlarında oldu mu ahırında yer olmuyor. Kesiyor atıyor direkt. Hiç yani böyle şeyine bakmıyor. Yani genelde öyle olduğu için daha da ucuza bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar peki bu hayvan gebelendiği zaman kaç para oluyor? Şimdi arkadaşlar jersey düvelerin 12 aylık fiyatları 5000 lira ile 6000 lira arasındadır. Yani 4, 5, 6 bin lira arasındadır. Ama sizin bu hayvanı yazın değil de, baharda değil de kışa doğru almanızı tavsiye ediyorum. Niye? Çünkü kışın adam ahırına hayvanları sokacak. Ahırda beslemek istemiyor. Zaten hayvan kilo almayacak. Direkt satacaktır. Yani 3, 4, 5 bin aralığında rahat bir şekilde bulabilirsiniz ki 3000'e bulmanız biraz zordur. Peki yeni gebelenmiş hayvanları nasıl alırsınız? Eğer arkadaşlar hayvan tosundan gebe kalmışsa, hani bir tosundan aşılanmışsa fiyatın üstüne sadece 500 TL koyar. Hani 6000 liralık bir hayvansa 6500 TL olur. Ama eğer ki bu suni tohumlamadan aşılanmışsa bu fiyatı bu sefer 7000 olur. Eğer dişi jersey atılmışsa ve tutmuşsa 7500 TL olur. Yani fiyat aralığı bu şekildedir gebelerde. Şimdi yeni doğumlarda veya doğuma yaklaşmış hayvanlarda ise fiyat şudur: 8000-9000 aralığıdır. Hatta 10.000'e kadar çıkanlar olabilir. İneklerde 10.000'e kadar çıkabilir bu sayı. Çünkü bazı ineklerin gerçekten verimleri falan çok güzel oluyor. Bunlar da 10.000'e kadar çıkabilir. Şimdi arkadaşlar doğurmuş hayvanları ise şu şekilde söyleyeyim. Yani 9.000 lira ile 8, 9.000 lira, 8.000 lira, 10.000 lira. Yani bu hayvanın sütüne göre değişir arkadaşlar. Eğer hayvan 15 litre bandında süt veriyorsa 10.000 lira. 10 litre bandında süt veriyorsa 9.000 lira. 10 litrenin altında süt veriyorsa 8.000 lira gibi fiyata verilir. Ha tutturursunuz, daha iyisini alırsınız. Olabilir çünkü pandemi döneminde her şey olabilir. Adam çok sıkışmış olur, satabilir. Bundan kaynaklı sıkıntı yaşamazsınız.
Bu işe başlarsanız arkadaşlar ben size öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Hani hayvan temin etmeniz o kadar sıkıntı olmaz sizin için. Yani Karadeniz'e gelseniz hemen hemen her kapıda ya jersey bulursunuz ya jersey melezi bulursunuz. Bunun da sütü haliyle yağlı olduğu için sizi otomatik olarak tatmin edici rakamlar olacaktır. Fakat arkadaşlar bu jerseylerin gerçekten en sevdiğim özelliği bu hayvanı siz alıyorsunuz, götürüyorsunuz, ahırınıza bağlıyorsunuz ve ondan sonra gerçekten az yediğini fark ediyorsunuz. Şimdi nasıl az yiyor, ne oluyor, öyle oluyor, böyle oluyor. Arkadaşlar ben size açık ve net bir şekilde şöyle söyleyeyim. Jerseyler boğalarına çok düşkün hayvanlar. Hani karınlarındaki buzağısına çok düşkün hayvanlar. Doğurduktan sonra mesela şu hayvanın videosunu çekmiştim. Doğumdan 20 gün sonra boğaya geldi. Ondan sonra aralıksız 17 gün arayla 15 gün arayla boğaya geldi. Ki bunlar da öyle arkadaşlar. Yani jerseyler boğalarına gerçekten düşkün hayvanlar. 12 aylık olur olmaz boğaya geliyor. Hani ben mesela bu hayvanım direkt 12 aylık da olmamış, hatta 11 aylık boğaya geldi. 11 aylıktan 16 aylığa kadar hani hayvan işte boğa istedi bıraktırdık, boğa istedi bıraktırdık, boğa istedi bıraktırdık, boğa istedi bıraktırdık. En sonunda lanet olsun dedik, aşılattık, tutmadı falan. Yani bu sorunları yaşayabilirsiniz. Ama 12 aylıkken kesinlikle boğaya geliyor. Şimdi bu hayvan ne kadar yiyor? Arkadaşlar jersey düvelerin, hani boğaya gelmemiş önceki düveden bahsediyorum size. Tosun istiyor hayvan. Boğaya gelecek. Kaç kilo olur? Korkmayın arkadaşlar, bir sementa gibi 500 kilo olmuyor. Hani 200 kiloluk bir hayvan oluyor boğaya gelip. Hatta şu köşedeki hayvanımı bir çekebilir misin lütfen? Şu mesela köşede benim jersey melezi bir hayvanım var. Onları ilk getirdiğim gün, mesela 12 aylıkken getirdim ben buraya. 12 ilk getirdiğim gün bile boğaya geldiler onlar. Ve hala boğaya gelmeye başlıyorlar. Canlı ağırlığına da bakın arkadaşlar kaç kilo gelir hani. Taş patlasa 200 kilo diyorum ben. Yani bakın arkadaşlar, taş patlasa 200 kilo diyorum. Çok bir şey değil. Zaten anacı da hemen şurada, anacını da görürsünüz. Bu da ineğin boyutunu görürsünüz. Ciddi şekilde az yerler arkadaşlar. Yani bir ineğin %3'lük, %5'lik bir kısmı var. Hani dersin ki işte bir ineğin standart verim alabilme limiti %3'tür. Vurma kızım. Şimdi arkadaşlar bu jerseylerde doğurana kadar hiçbir şekilde böyle değil. Hatta doğurduktan sonra da böyle değil. Niye böyle değil? Zaten yemiyorlar arkadaşlar. Hani gerçekten kendine azıcık fazla geldi mi yemez, çekilir. Sürekli zayıf olmasının sebebi budur. Kendini ona göre ayarlar. Potansiyelini, süt verimini ona göre ayarlar. İşte sütünün yağını ona göre ayarlar. Yeşile çıktığı zaman sütü daha fazla sarı oluyor. Yani arkadaşlar hayvan kendini buna göre ayarlıyor. Boğa konusunda sıkıntı etmeyin. Boğasına en düşkün ırklar. Hani gerçekten ciddi şekilde düşkün diyebilirim. Angus'la kapışabilirler boğaya düşkünlük konusunda. Vurma kızım. Gerçekten Angus'la kapışabilirler arkadaşlar. Benim sevdiğim bir ırk. Neden? Az tüketiyor. Güzel yiyor. Yani arkadaşlar benim statümde de şu şekilde. Hani bir hayvan bir sene boyunca yediği buzağısı. Mesela benim şu an karşımda şarol hayvanımız var. Videolarımı izlemişsinizdir illaki. Şarol hayvanım mesela çok genişlikli, büyük, böyle aşırı büyük bir hayvan.
Aşırı büyük bir hayvan. Ne oldu? Şimdi bu hayvan 600 kilo, 500 kilo. Bu hayvan kaç kilo? 250-300 kilo. Bu bunun iki katı kadar yiyecek. Bunun buzağısını ben kaça satacağım? 5000, 6000'e, 7000'e satacağım. Bunun buzağısını kaça satacağım? 3000'e, 4000'e satacağım. Yani yediklerini karşılıyor arkadaşlar buzağı. Bu her zaman böyledir. Tüm Türkiye'de hatta böyle olacağını düşünüyorum. Buzağı yediğini karşılar. Ha şöyle olabilir. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman ben bu jerseyden nasıl para kazanacağım? Eti de para etmiyor. Kasaba gitse, hayvanın sütüne bir şey olsa kasaba gitse hiçbir şekilde kazanamayacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Şimdi mesela bu hayvanın montop hayvanlarım da var. Bu hayvanın benim 10 kilo, 13 kilo aldı, tamam mı? Hadi 13 kiloyu 14'ü 15'i boş verelim. Direkt stabilelim dedim. Yani en küçüğüne limitleyelim bu hayvanı. En küçüğü 10'dur, tamam mı? Hani tamamen kötü bakarsın, yemle bakmazsın. Hayvan gerçekten kötü bakılır. Yani tamamen en kötüsünü düşünelim. Ve şu anda en kötüsünü söylüyorum size, 10 kilodur. Hani şu anda hiç 10 kiloya kadar düşmedi sütü ama verim statüsü budur arkadaşlar. 10 kilo süt verdiğini varsayalım. Mesela süt satışı Artvin'de 6 liraya kadar çıktı ki bu büyük şehirlerde duyduğum üzere 7.000 lira gibi fiyatlara, 7 liraya gibi fiyatlara kadar yükselmiş. Arkadaşlar mesela ben 6 liradan satıyorum. 10 kilo sütü var. En basitinden ya 10 kilo sütü var bu hayvanın. 6 liraya besliyorum, 6 liraya satıyorum. 60 lira günlük kazancım var benim bu hayvanın. Bu hayvan günlük ne kadar yiyordur? 13-14 lira yiyordur ki bunun hesabını daha önceki videolarda yapmıştım. Bana ne kadar kaldı? 43 lira kar kaldı bu hayvan. 43 TL'ye sadece bu hayvan bana 43 TL bıraktı. Ki yani coin gibi. Çek götür, çek götür, çek götür. Benim şurada montop hayvanım var. Ortada mesela yanı beyaz montop hayvanım. Çekmeye gerek yok. Yanı beyaz montop hayvanım var. Videolarımı daha önce izlemediyseniz oradan da bulabilirsiniz hayvanı. Arkadaşlar bu hayvanın ortalaması 11. Canlı ağırlığı da 500-600 kilo. Şimdi o bu hayvanın iki katı kadar yiyecek, tamam mı? 20-23 lira yiyecek. Hatta iyi bakıma sokayım desem, hani sütünü iyice pikte almak isteyeyim desem, sütten sıkışmış olsam 30 liraya kadar yiyecek bu hayvan benden. Ama tam bunun iki katı diyeyim, 23 TL yiyecek bu hayvan benden. 15 litre sütü olacak. Montop sütü de şu anda işte 5 liraya satarsınız ama jersey kadar talep görmese de 5 liraya satarsınız. 15 litre sütü var. Hesap ortada. Ha ama eğer derseniz ki hesap ortada demeyeyim, hatta size şöyle de söyleyeyim. 5 lira 50-75 lira olur. Oradan da düşersiniz 50 lira gibi bir kazancınız olur. Mesela ondan 50 lira kazandınız. Bu hayvandan ne kadar kazandınız? 43 lira. Şimdi ben sizin yerinizde olsam şöyle bir soruyu sorardım. Montop hayvan daha çok kazandırıyor. Ben niye buna bakayım? Bunu söylediğinizi duyar gibi. Peki arkadaşlar ben size şöyle söyleyeyim.
O montof bir tane değil mi? Bir tane büyük bir hayvan. Şimdi bu hayvanı siz beslemek için 23 lira masraf harcadınız mı? Harcadınız. Yani 23 liralık önüne yem koydunuz ve 15 litre süt aldınız. 23 liranız gitti, 15 litre süt aldınız. Ne kadar paranız gitti? 13-12 lira paranız gitti. Ki ben bunu en kötüsünden bahsediyorum. 13-10 litreden bahsettim. Bu hayvan ne oldu? Tamam abi, o zaman dersin ki ben ona da aynı ot yedirene kadar ben bundan iki tane alırım. Zaten piyasada ucuz hayvanlar. Gidip Montof'a 12 bin 13 bin verene kadar işte bunlar 10 litre süt verenlerin 8 bin lira 9 bin lira gider Karadeniz'den toplarım dersin. Ah, bir bu, iki bu. Kötülerini mi hesaplayayım, iyiden mi hesaplayayım? Hep kötülerini hesap ediyorum. Bu sefer de kötüsünü hesap etmek istiyorsanız hemen yanınıza bir kalem kağıt alırsınız. 10 litreden hesap edersiniz. Ben 13 litreden hesap edeceğim. Çünkü bu hayvanlarımdan aldığım en kötü süt litresi 13 litre. 13 bu, 13 bu. 26 litre süt yapar arkadaşlar. 26 litre süt. 6 ile çarptığınız zaman arkadaşlar ne oluyor? 120, yaklaşık 150 TL gibi para yapıyor. İkisi toplam ne kadar para yedi benden? 23 lira gibi. Hatta 13 liradan beslediğimizi varsayalım. Rasyonumu daha önceden söylemiştim. 13 liradan beslediğimizi koyalım. 26 lira. Bu sefer cartı curtu veteriner masrafıydı, oydu buydu, bunların hepsini düşelim. En kötü 120 lira para kalır elimizde. 120 TL ya 120 TL. <coughs> Ki şuna da emin olabilirsiniz. Bu iki hayvanın toplamı şu hayvan kadar dışkılamaz. Altını şu hayvan kadar temizlemek zorunda kalmazsınız. Sağarken mesela şu hayvan tekme attığı zaman makineyi kırabilme ihtimali var, size zarar verebilme ihtimali var. Bu hayvanın ayağını kaldır, tekrar yerine koy. Küçük hayvan ya, iki adam zorlansa bu hayvanı tutar kaldırır dışarı götürürüz. Basit. Yani arkadaşlar şimdi koyun işletmesi gibi düşünelim. Hani nasıl ki bir 100 başlık koyun sürüsü çoğusunun gözüne çok gelmiyorsa 10 baş semental ile 40 baş jersey aynı miktarda yem tüketeceğine inanıyorum. Ha bunu bir deneye teste tabi tutmadım ama aynı miktarda yem tüketeceklerini düşünüyorum. Şimdi biri çıkıp bana oradan şey diyemez. Ya işte sementalların parası ediyor. Arkadaşlar parası etse nedir mesela 3 aylık buzağının parası 5000 liradır, tamam mı? Ona da erkek attırdığımızı varsayalım. Jerseyleri de ona da erkek attırdığımızı varsayalım. 5000 liradır, 50 bin lira sementaldan para kazanırsınız. Jerseylerin de 3 aylık erkek buzağısı 3000 lira olsun size. Bak 3000 lira, hatta 2000 lira olsun, sizi mi kıracağım? Bak 2000 liradan bahsediyorum. 30 tane hayvan bakarsınız 10 tane semente bakana kadar. 2000 liradan 60 bin lira etti. Bu sefer ne oldu? Yine kardasın. Ama işte 10 tane hayvanla uğraşmakla 60 tane hayvanla uğraşmak bir mi? Arkadaşlar emin olun gerçekten bir. Hani benim ahırımın şu tarafına bakana kadar şu tarafına senelerce bakarım daha iyi.
Ha, azaltacak mıyım? Azaltacağım. Niye? Çünkü müşterilerimin talepleri farklılaşıyor. Bir de Şarolem çok yağlı çıktı, çok güzel çıktı, çok hoşuma gitti. Bunun için jerseylerden birini elemeyi düşünüyorum. Niye elemeyi düşünüyorum? Hem ciddi miktarda sütü var. 15'in üstüne sütü çıktı. Bu ilk doğum bir de üstüne üstlük. İlerleyen süreçlerde bir 20'yi göreceğini düşünüyorum onun. Bu var. Şu ikisi var zaten. Bunların ikisi 15'ten yine üstüne çıktı. Yanında sement hayvanım var. O da doğuracak. Yani kadroyu dörtleyeceğimi düşünüyorum. Geri kalanları azaltacağım. Zaten amacım anaç hayvan belirlemek ve bundan sonra ahırımı düşürtmek. Benim hayvanlarım arkadaşlar uzun yıllar yaşarlar. 10 yıl kadar hiçbir verimden düşüklük yapmadan anaçlık yapabilirler, buzağı doğurabilirler. Çünkü çok zorlamıyorum hayvanlarımı. Evet arkadaşlar, benim bugün diyeceklerim bunlar. Gerçekten hayvan sayısını göz önünde bulundurarak yapın. Ha, eğer yanlış düşüncem olabilir ya da yanlış söylediğim olabilir. Ama bir şey emek ediyorsanız ondan kazanacağınız parayı da düşünün. Ona yapacağınız şeyi de düşünün. Arkadaşlar tamam, evet belki gözünüze farklı gelebilir. Çok zayıf gelebilirler. Ama mesela ben bir jerseyci değilim. İşte jersey'i aman aman anlatmam ya da çok iyi bir ırktır, çok güzel bir ırktır demem. Adam hangisini beslemesi adamın işine geliyorsa onu beslesin. Ama bir adam simentalle perakende sütçülük yapıyorken bunu jerseyle yapsa 2-3 katı kadar daha para kazanır. Ya arkadaşlar mesela ya ahırda hayvanlarım, tamam mı? 13 saat boyunca gece sabaha kadar ahırda ya şu kısmı ben dakikaya böyle bir dakikada 30 saniyelik bir sürede temizlerken şu kısmı 2 saat uğraşıyorum. Niye hayvanlar sağa yapmış oluyor, sola yapmış oluyor, sağa yapmış oluyor, sola yapmış oluyor. İri hayvanlar üstüne yatmış oluyor, dağıtmış oluyor, ezmiş oluyor. İşte hayvanı itiyorum ki üstünden çıksın temizleyeyim. Bunlarda öyle bir sıkıntı yok ki arkadaşlar. Mesela çoğu kişi belki kötü yorum yapacaktır hayvan ezip ediyorsun değil mi bak? Hiç zorlanmadım ya, hiç zorlanmadım. Koyun gibi hayvanlar, bir de üstüne üstlük çok akıllılar arkadaşlar. Şimdi demek istediğim gibi neyi nerede nasıl rahat yapacaksanız onu yapın. Zaten yem ihtiyaçları çok olmuyor. Kesif yem ihtiyaçları da çok yok. Buna emin olabilirsiniz. Yediği her şeyi kesinlikle sütüne aktarıyor. Bundan da emin olun. Ha, memesi körlenirse artık kesime gider ya da kurbana kesersiniz. Bunu bilmiyorum. Bu hayvanın tek kötü tarafı o. Eğer memelerine, sütüne zarar gelirse bundan ciddi şekilde zarar edersiniz. Benim düşüncelerim böyle arkadaşlar. Yanlış şeyler söylemiş olabilirim. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Hızlı konuşmuş olabilirim. Çünkü videolarda heyecanlanıyorum biraz. Böyle şeylerim olursa yorumlar kısmında belirtirseniz kendi hatamı anlamış olurum. Hem de daha doğru bilgilendirme yapmış olurum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yorum yapmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone ola tıklarsanız artık 1000 abone oluruz. 4000 saatim oldu. Çok teşekkür ederim.